Semavat inayeti gibi. Burada yedi tane şey var. Dimağda yedi mertebe var. Hakikat İslamiyet yedidir. Burada onları sorgulattırıyor. Ee, çok ilginçtir. Altı tane şey var. Ee, İsmi Azam'ın nuru var. İsmi Azam değil, karıştırıyorlar.
Evet.
Ee, şeyde otuzuncu lemada Ferdun Kayyum'un Hakimin adı, Hakimin adı Kudüs'ün bunlar e, bizim arkadaşlar, bazı arkadaşlar zahirciler şey bilir.
otuzuncu lemada.
İsmi Azam bilir. Hiç alakası yok. İsmi Azam'ın altı nurunda bir nurudur. İsmi Azam'ın nurudur, ziyası da değil. İsmi Azam değil yani. İsmi Azam nedir? İkinci şuada söylüyor. Allahu Ehad. Allahu Ehad. Yani zaten başında söylüyor. Yani çok açık söylüyor. Mesela e, Fert isminin e, İsmi Azam. Neyse devam et. Tam ben şey için söyledim yani e, ufkunuz, tefekkürünüz mesela diyelim ki bunu bur burasını burasıyla izah edersen yani külliat açılımları nedir? Biraz nakıs olur. Şimdi yaptığın gibi senin. Bunun başı ne ki böyle bir soru çıktı?
Evet.
Yani bu neyin nesi? Niye çıktı burada? Tamam mı? Bu niye çıktı bu? İnayet-i seba. Yedi tane inayet. Allah'ın yardımı. O izah ettikten sonra yedi mertebede Allah'ın yardımını yedi çerçevede izah ediyor. Sonra yedi tane çekirdek şeklinde bir sual çıkıyor karşımıza.
Zaten bu risalelerin neşredilme, tahsil edilmesinde yerleri de çok farklı abi.
E, tabii onlar evet ilhamla yapılmış.
Yerleri de tam yerinde.
Peki bunu düz okuyan bir sevgili kardeşim oku oku diyen e, şimdi bu Allah Allah bu, bu, bu yer niye bunun sonuna konmuş? Veya niye başka bir şey niye başında bu?
Ha, aynı yer çünkü mektubatta var. Niye buraya konuluyor yani?
Konu. İşte niye sorsa ayrı bir kategorik, ayrı bir meslek çıkar, ayrı bir meşrep çıkar.
Hayır, bir sürü sayfa.
Bu risale niye buraya? Mesela o zerre ve ene bahsi, zerre ve eneyi aynı yere niye koymuş? Niye Miraç'tan önce koymuş? otuz birden önce.
Üstad da bizzat kendisi araştırıyor birçok şey. Ne hikmetini aradım diyor.
Evet.
Birçok yerlerde. Üstad